Merhaba arkadaşlar, bugün e, Age o Age of History of History iki oynuyoruz. E, bugün Age of History oynuyoruz. Yani yanlış duymadınız, yani burada da isim yazıyor zaten. E, bu oyunda ne yapıyoruz onu söyleyeyim arkadaşlar. E, bu oyunda savaşıyoruz. Mesela ülkeden ülkeye savaşıyoruz, toprak alıyoruz. Yani normal savaşlar gibi ama burada yani gelip de gerçekçi gibi oynamayacağız. E, toprak alacağız. Ülkemizi geliştireceğiz, ekonomimizi, teknoloji çağımızı, her şeyimizi geliştireceğiz. Ve bugün e, Türkiye olarak yapacağız. Yani bugün Türkiye olarak gireceğiz. Ama başlamadan önce kanala like atıp abone, abone olmayı unutmayın. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Yeni oyun diyelim. Biz bunu oynamayacağız. Bu Fatih Sultan Mehmet'in kaldığı dönem. Hatta bakın e, burada İstanbul Bizans İmparatorluğu İstanbul'u geçirmişti ve burada da toprağı var. Yani burada Fatih Sultan Mehmet e, yer alıyor. Yani Yavuz Sultan Selim de Selim yani yok. Şu surluğu mu seçiyoruz? Ha, yok. Yani şu şöyle bir topraklar var yani. İsrailler o gün Karamanoğulları Beyliği e, bayağı bir Niğde, Konya, Mersin, Alanya'ya almış bir. Ama genelde Fatih Sultan Mehmet de yani Balkan taraflarını seçmiş yani. Yani İstanbul'u o, o zaman İstanbul'u fethetmişti. Hatta e, Bizans İmparatorluğu'nda e, e, yenmişti. Hatta başkenti İstanbul yaptı. Yani yani öyle. Ama bizim biz bin dört yüz kırk senesine gitmeyeceğiz. Biz modern dünyada, yani normal e, dünyada yapacağız. E, on Ocak iki bin on sekiz senaryoyu yükleyeceğiz. İspanya ile başladı. İspanya şu an Portekiz tarafında. Ama İspanya ile Portekiz'le bir savaşsa iyidir ama. Ama İtalya'yı ben seçmeyeceğiz. Biz Türkiye'yi seçeceğiz. Evet. Biz Türkiye'yi seçeceğiz. Ama ilk önce ekonomimizi düzelteceğiz. E, bayağı bir şeyler yapacağız. Yani e, bugün ben e, Ermenistan'ı bir de e, Azerbaycan'ı almam. Ermenistan'ı alırım. Bir de Gürcistan alırım. Belki gücüm videolarla yeterse e, Bulgaristan'ı bile ele geçirebiliriz. O zaman çok uzak. Hadi bakalım oyuna diyelim. Ee, yani bu oyunda gelişeceğiz yani böyle toprak alacağız. Böyle on bin orduyla falan bu, bu toprakları falan alacağız işte. Şu an buradaki biz İyi de bu Osmanlı İmparatorluğu değil ki. E tamam, böyle doğru. Ama yani şimdi bu topraklar da var ya. Buradaki Cezayir'e kadar toprak var. Yanlış yazmışlar. Ama biz oraya kadar da gideceğiz. Yani sıra sıra. Sizin fikirlerinize göre hangi ülkeyle savaşalım? İşte e, Yunanistan'la savaş, savaş mı denelim? Direkt savaşırız yani. Yani her türlü kazanırız. İlk önce Türkiye ile vergileri biraz vereceğiz. Yatırımları daha sonra araştırmayı azıcık araştırmaya vereceğiz. Askeri gücü yok. Böyle yeterli. Nüfusu çok dört verelim. Buna da yönetimi çok lazım. Ordu bakımı kesin lazım çünkü ben bu ben biraz araştırmaya vereceğim ya. Biraz araştırmaya vereceğim çünkü baya bir değer buluruz. Şimdi bizim ekonomi çağı olarak teknoloji nüfusumuz kaç? Şimdi İstanbul şu an kırk milyon. Ha, Fethiye. Fethiye neresi oluyor? Fethiye diye bir yer mi var? Ha. Bu ne? Burası ha Rodos. Hazreti e, ne diyorum işte. Süleyman, e, Sultan Süleyman Rodos'u almıştı. Fethiye daha da çok bir ekonomi sahip. Bir de Ankara. Şu an bu doğu tarafı doğu tarafında bir çok bir nüfus yok ama Ankara'da İstanbul baya bir yer var. Tek ekonomi ekonomi olarak da bir ama Fethiye daha da bir ekonomi daha büyük. Teknoloji olarak kaçtayız? Neyse. Heh. Ama bizim ilk önce bunlarla e, ilişkilerimizi daha da yükselteceğiz. Çünkü ben savaş açmadılarsam, ben savaş açmazsam bunlar bana savaş açacaktır. E, şu anda İran, İran benim müttefikim olabilir. Yani siz istiyorsanız her şeyi yaparız aga yani. Her şeyimizi, her şeyi yaparız. Bu ikinci bölümü de üçüncü bölümü. Yani arkadaşlar yani bütün dünyayı kaplayacak bir şekilde. Yani arkadaşlar derseniz hadi sen Ukrayna'yı al, Rusya, Rusya'yı ama Rusya'yı alamayız. Çünkü Rusya büyük. Hadi hepsini aldım diyelim ama çok bir toprak alamayacağız. Hadi deseniz İran'ı al, e, Romanya, Bulgaristan, İtalya falan al deseniz alırım. Ben bir Kazakistan'ı bile alırım. Zorlarsam. Ama ilk önce arkadaşlar buradaki orduyu şey dağıtmam lazım. Çünkü neden? E, dağıtırsak baya bir ekonomi, ekonomi e, düzeltiyor ve gelirlerimiz daha da. Ama ben bu Şu an ben yatırımlara çok para vermeyeceğim. Çünkü bayağı e, ben şu an burada Gürcistan alacağız. Yani şu an video altı dakika olur. Bence ben Gürcistan'ı da alırım. Ama ilk önce Ermenistan'ı alacağım. Çünkü Rusya ile bir ilişki olsun. Ama deseniz Azerbaycan'ı alın, bir de onu alırız aga yani. O baya bir ilişkiler geliyor. Güzel. Ama bir de Mısır'la yapalım. Hadi Mısır'la. Mısır ileriki zamanlarda belki seni de alırım. Ama Irak'ta alırız. İsrail'e hiç yapmam. Hadi bu, bunlarla, çünkü bunlar da savaşabiliyor. Bunlar da savaş açabiliyor arkadaşlar. Yani tek ben açamıyorum. İstediklerinde bunlar bana savaş açıyor. Hatta videodan önce bak e, mesela ben Türkiye'yi oynuyordum. Hatta sıfırdım. Geldi Endonezya geldi bana saldırdı ya. Yani inanabiliyor musunuz? Endonezya resmen bir bana saldırdı. Neyse, sinirimi bozmayacağım. Aa, Gürcistan. Tamam. Ama, ama ben senin tarafına baya bir şey koyacağız. Ordularımızı basacağız. Şu an Rusya ile bir ilişkimiz bitti. Arkadaş şu an çok tehlikeli. Aa, dur dur. Ukrayna. Abi şu an ilişkilerimiz vallahi çok kötü. Rusya bana saldırabilir. Saldırırsa videoyu kesebilirim. Çünkü elimizde bir şey yok. Şimdi ben bunlarla şuradaki topraklara götüreceğim. Arkadaşlar. Çünkü başkenti o beş bin ordulukta gideceğim. Şu an ordularım kalktı. Şu an gidiyorlar oralara. Birleşik Kr- Birleşik Krallık. Afrika? Afrika. Afrika'da şey yaptı. Şimdi arkadaşlar nüfusumuz fazla. Şu an on altı milyon bir nüfusumuz oluyor. Ekonomimiz bir tık işte teknoloji olarak biraz tık. Ama toprak alarak da Ermenistan. Kusura bakma ama sana savaş açmam zorundayım. Yani arkadaşlar çünkü savaşı açtıktan sonra bir ekstra bir güvenlik yapacağız. Şu an savaşı açtık. Ee, Ben bu beş bin altı yüz kırk bir orduyla e, başkente, başkente yönelmek, yönelmesini istiyorum ve bunlar. Şu an çok da bir güçleri yok. Ama Azerbaycan'la bir ilişkilerimiz olsun. Çünkü müttefikim olamaz. Azerbaycan sen bana mı saldıracaksın? Aga şu an bununla bir düşük ya. yüzde yirmi beş olanla düş-, düşmanı benim. İran. Ben bunlara ben yedek olsun diye, çünkü bu düşmanı olarak yüzde yirmi beş oranıyla yükselebilir. Abo. Dur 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 dur. Bir ekstra sıkıntıya girdik. Neyse şu Ermenistan topraklarını alalım. İran. Bak. Bu videoda bana savaşma. Savaşlarını da görmeyeyim. on altı Nisan. Nisan iki bin yirmi tarihinde ilişkilerimiz devam eder diyor. Şu an Kanada ile şu an Kanada Kanada da benim yanımda olacak herhalde. Şimdi ben bu savaşı Şimdi benim bayağı bir orduya ihtiyacım var. Yani savaşsam savaşsam hepsini alamam. Yani şöyle bir şu, şuradaki topraklara kadar alabilirim. Çünkü puanım yetmez. Şimdi buradaki teknolojileri. Evet. E, şimdi burada ekstra bir şey. E, ben buradan yatırımlara vereceğim. Çünkü ekonomimiz, ekonomi daha büyümesini istiyorum. Dur, dur, çık, çıksana buradan. Ha tamam. Ben buradan ben ekonomiye bayağı bir basacağım. Yatırımlar. Yatırımları onayladım. Tamam. Güzel. Ee, şu an e, buradan Gürcistan'ı alırsam video bit-, videoyu belki bitirebilirim. Şimdi ona ayrı biraz yatırımlarımı çekeceğim. Tamam, bu Konya'dan aldım. Tamam, bu kadarcık herhalde yeterli diye düşündüm.
Gümrü'yü alma, almasına asla izin veremem. Şu an hmm. Şimdi ben burada e, e, çünkü ekonomimizi yükseltmek için yapıyorum arkadaşlar yani. Yani sizinle e, hangi ülkeyi alayım onu söyleyebilirim. İstiyorsanız Libya'yı alabilirim. Hatta Rusya bile savaşabilirim yani. Ama Rusya'nın hepsini alamam. Gürcistan'ı alacağız ya. Ee, buradaki topraklardan Rusya ile bir iletişimimiz olacak. Yani Rusya şu an çok en büyük federasyon. Ç- şu an dünyada şey var mı? Şu an bakıyorum da bir savaş göremedim. Tamam güzel, tamam boş verin. Boş verelim. Şimdi Gürcistan. Hakaret ediyorum. Sana da savaş gönderiyor. Mecbur. Çünkü Batum'u önceden bizimdi ama onlar Batum'u aldılar. Şimdi Batum bizim olacak. Ha, öyle yapacağız. iki binlik buraya. Kalanı da buraya. Buraya. Ve buraya gidecek. Hayır, ben istemiyorum. Bir de barışacağım, yok. Oy! Sen çok da güçleri yok, tamam. Şimdi hepimiz şu bu buraya gitsin. Aa, güzel. Aldık. Ve oyunda bana ne yapacağımızı söyleyebilirsiniz. Ee, oyunda çıkmak biraz zor gibi. Neyse. Şu an itiraf etti ve Şimdi ben burada hepsini Ankara'ya gönder. Abo. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. İran ilişkilerimiz var. Rusya, hani ilişkilerimiz vardı. Şu an çok düşük, yüksek olması lazım. Bak Azerbaycan, şimdi sen bana savaşırsan mecbur ben de savaşırım. Ve benim karşımda duramazsın. Başkenti de Bakü'yü de alırım. Bu yüzden akıllı ol, haberin olsun. Video kaç dakika olmuş? on altı dakika. Ne ara on altı dakika oldu lan? Evet. Şu an buradaki halüsinasyon işleri, halüsinasyon işlemlerinizi işlemlerimi başlatalım. Evet, güzel. Halüsinasyon işlemlerimizi başlattık. Ee, şu an bununla bir iletişimimiz var. Ben Rusya ile bir iletişim geçmek istiyorum. Bir de İran. Şu an ben İran'a savaşamam. Kaç yıldır ilişkilerimiz devam eder? yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi. yirmi dokuz Ekim'de ilişkilerimiz, ilişkilerimizi daha da yükselteceğiz herhalde. Ee, yirmi dokuz Ekim. Tamam. İlişkilerimizi yükseltelim. Şimdi hmm, ben buradan vergi gelirine verdim. Ve ülkenin böyle bir hali var. Şu an burada on binlik ordu var. Ordumuz var. Ve bu videoda bu kadar olsun. Bugün Türkiye olarak bugün ilişkilerimiz oldu. Bugün video böyle olsun. Bugün ne yaptık? Bir özet, kısaca bir özet. Bugün Ermenistan aldık. Şuradaki, şuradaki, evet, şuradaki toprağı aldık. Ee, ve Gürcistan'ın şu, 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 e, bu, bu böyle şu topraklarını aldık. Şuradaki toprağını da aldık. Ee, şu an benim e, Rusya'yla bir savaşamam. Ee, arkadaşlar bugün Gürcistan ve Ermenistan'ı aldık ve vergi geliri yaptık. Şu an ben burada yatırımları biraz yükselt.
Biraz ama ama biz diğer bölümde vergilerimizi verebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünün videoda böyle olsun. Ha, e, bugün e, Age of History oynadık ve hepinizi seviyorum ve bay bay.